Arkadaşlar bu aracımız da 2005 model 1.6 16 valve Vectra C, Opel Vectra C. Bu aracımızda gaz yememe sorunu var. Bir de aracımızın ABS lambası yanıyor ve aracımızın silecekleri çalışmıyor. Şimdi aracımızı cihaza bağladık. Kontağımızı açıyoruz. Cihazımıza bağlıyoruz. Bakalım ABS'mize ne arıza veriyor. Evet, ABS beni giriş yapıyoruz şu an. Ekranda zaten gördüğünüz gibi ABS lambası, direksiyon lambası hepsi yanıyor. Aynı zamanda aracımızın direksiyonu da sert. Kontağımızı açtık. Tek iki orijinal cihazımızın iletişim kurmasını bekliyoruz. Evet, ABS'imizde bir tane hata var. Aracımız otomatik şanzıman olmadığı için iletişim yok. Cim direksiyon kontrol modunda hatamız var. Arızalara bakalım şimdi. Evet, ön sağ tekerlek hız sensörü arızası veriyor. Araç hız sinyali veriyor gösterge saatinde. Motorda CAN bus ile cim yani direksiyon kontrol modülü arasında haberleşme yok diyor. Motorda tekrar CAN bus'ın ABS TC ile iletişimi yok diyor. Yani aracımızın hem tesisatında hem beyninde problem var. Aracımızı atölyemizde onarım işlemlerini başlattık arkadaşlar. İlerleyen saatlerde bilgi vereceğim size tekrardan. Evet arkadaşlar, kritik bir arızanın sonuna daha geldik. Aracımızın ABS beyni ve motor beyni çok şükür hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bu da müşterimiz için sevindirici bir haber. Aracımızı gösterelim. Burada sadece tesisatında problem vardı. Bir ceyran eksikliği vardı. Onda tesisatı oksitlenme olmuş. Onun tamiratını, onarımını gerçekleştirdik. Şimdi sizlerle birlikte aracımızı hem test edeceğiz hem de arızalarımızı sileceğiz. Gel ustacığım.
Evet, kontağımız açık. Şimdi aracımızı silme işlemine geçtik cihazdan. Ekranda ABS lambamız, direksiyon lambamız söndü. Arıza kodlarımızı sildik. Sildikten sonra cihazımız tekrar arızalar silinmiş mi teyit ediyor arkadaşlar. Evet. Cim direksiyon kolon modülünde hata kalmadı. ABS beynimizde hata kalmadı. Lastik basıncında sorun yoktu. IPC enstrüman yani gösterge saatinde herhangi bir problem yok. Evet arkadaşlar. Sadece ön far ayarında bir problem var. Başka bir arıza kalmadı aracımızda. Aracımızı çalıştırdık. Evet. Aracımız gazlıyor. Herhangi bir problem yok. Sileceğimizi çalıştırıyoruz. Evet. Suyumuz sıkılıyor. Sileceğimiz çalışıyor. ABS lambamız da yanmıyor. Direksiyonumuz yumuşak arkadaşlar. Evet. Teknik bir arızamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Cümleten hayırlı günler diliyorum.